Bugün benim için harika bir gün. Thapki ile birlikte Bihan da evden gitti. Hem belalı olan gitti hem de... Bihan sen ne yapıyorsun orada? Burası... Thapki de mi orada? Siz evden kovulunca Gulabu'nun yanına mı yerleştiniz? Yazık, yazık, yazık. Ne kadar utanmazsınız siz. Hem evden kovuldunuz hem de hala buradasınız. Bu kadar olur. Evden daha yeni kovuldunuz. Ama hemen yakınlaşmaya başlamışsınız bile. Affedersin. Merhaba. Seninle konuşuyorum. Madem gitmek istemiyordun o zaman neden içeride o kadar olay çıkardın? Gururun nereye gitti? Hani film repliği gibi büyük büyük sözler ederken çok gururluydun ya. Tamam, sorun değil, her insan hata yapar. Sana birkaç tavsiye vereceğim. Thapki'nin annesinin evine gitmesine izin ver. Annemle babamın odasına git, ayaklarına kapan ve onlardan özür dile. Af dile. Kim bilir? Belki seni affederler de başını sokacak bir yer bulursun. He? Ne dersin?
Yanlış. Sen de sözlerin de yanlış. Çünkü ben ne içeri gireceğim ne de Thapki dışarı çıkacak. Utanma, gurur, ego gibi meselelere gelince o zaman sana bir şey daha söyleyeceğim. Fil dişi kulelerde yaşayanlar başkalarına taş atmaya cüret edemezler. Şimdi bir tavsiye de ben sana vereyim. İçeri gir. Çabuk ol. Sonra bütün eşyalarını topla, bir çantaya koy dursun. Çünkü çok yakında, çok yakında gerçek yüzün herkesin önünde ortaya çıkacak. O gün, gerçek yüzünün ortaya çıktığı gün, bu evden öyle bir kovulacaksın, öyle bir atılacak, öyle bir gönderileceksin ki bir ahır bile bulamayacaksın.
Bir hayvan gibi evin dışında ahırda yaşıyorsun ama gururunu kaybetmemişsin.
Sen Bihaan Pandey'in gururunu gördün. Gücünü değil. Neyse, seni suçüstü yakaladığım gün tekrar konuşuruz.
O gün asla gelmeyecek Bihaan Pandey. Asla. Hadi bakalım, uyuma vaktim geldi. Biliyor musun? Eğer iyi uyursan göz altlarında halkalar oluşmaz. Git hadi. Rampieri ve eşinin yanında uyu. O ahırda kaç gün kalabileceksiniz merak ediyorum. Ha bir de bir ihtiyacınız olursa kimseye seslenmeyin. Çünkü kimse duymaz. İyi geceler. İyi geceler Thapki.
Elinden geleni ardına koyma Şada. Ben Thapki'yi bu eve mutlaka geri getireceğim.